Şu ellerimin haline bak, inanmıyorsan bak. Ne oldu? Dedim kokoreççi bir tane abla var, hiç Türkçesi yok. Hiç. Gram Türkçesi yok. Full Kırmancı. Bizim mahallede full Türkler avcılar sahilde. Neyse 5 tane inşallah kadın da iş yapmıyor. Kadını her gördüğümde aklıma annem geliyor. O derece seviyorum kadını. Neyse baktım kadın böyle Kürtçe ağıt yapıyor. Dedim daha içer bu. Ya dedi Suriyeliler geldi 5 tane kokoreç yedi, para vermedi gitti. Dedim kim yaptı onu sana? 5 tane kokoreç 25 milyondan 5'er tane daire 30 milyon yapar. Gidiyorlar böyle. Neyse dedim bekle ben bunları yakalayayım. Yanlarına gittim. Dedim canlı canlı dedim. Kokoreç mokoreç. Yok bir tanesi üçkağıtçı çıktı diyor. Yok diyor kokoreç ay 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 yiyemedim diyor. Hadi neyse tadını beğenmedi. Tabağın üstüne koyuyor yarısını. Şerefsiz tabağa süpürmüş. Ben zannettim para vereceksin diyor. Abi aralarına bir girdim. Aa şerifin haline bak bak. Bak. Küçük dişini kırdım. Şuraya bak. Kes bunları kes. Patlattım hepsine birer tane. 30 milyon aldım götürdüm karıya verdim. Öyle bir karı sevindi ki. Vallahi. Ben de çok mutlu oldum.